Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bugün ilk defa yavrular burada 3 gündür buradalar. 3 gün, hatta 4 gün mü oldu? 4 gün herhalde. Neyse. Şimdi ilk defa dışarı çıkacaklar. Onları dışarı çıkaracağım. Şşt, Escobar. İlla onu da çekmemizi istiyor arkadaşlar. O yüzden bu yani çabalar hep o yüzden. Onu çekersek hiç susuyor. Bak. Şu an bir şey diyor. Esko. Esko. Uykun varsa git yat oğlum. Şimdi yavruları dışarı çıkaracağım arkadaşlar. Bugün zaten öyle bir yorgunum ki ayağım falan çok fena oldu bugün. Sabah, şu an öğlen saati arkadaşlar. Bugün sabah temizlikte Reyna'yı saldım. Gel orada konuşalım abi. Bugün temizlikte Reyna'yı saldım arkadaşlar. Tabi ben temizlik yapıyorum. Yani burada 3 öğün yemek, <laughs> yemek 3 öğün temizlik devam ediyor yani. Şimdi birazdan çıkaracağım bunları. İlk defa bir dışarıya çıkacaklar. Ortamı tanıyacaklar. Şşt, şşt. Sakin. Şimdi bugün ne oldu biliyor musunuz? Reyna Pars Reis'e uydu. Bu Pars Reis tam şerefsiz ya. Ya Reyna'yı aldı gitti aşağı şu aşağıda bizim Siyar ablanın köpeği var. Karamel Popi'nin oğlu. Oraya indi Reyna. Reyna da orada Popi'nin oğluna saldırı düzenledi ama yani Reyna bir şey yapmayacaktı normalde. O Popi'nin oğlu Reyna'ya saldırmış. Bak şimdi geleceğim oraya bak. Geleceğim oraya, şu şey nerede? Ondan sonra ben burada temizlik yaparken var ya arkadaşlar, şu yoldan gitmedim. Şu çaylıklardan, ha orada. Ha? Ha? Tamam, sağ ol.
Siyar abla bize hıyarlık yapmış. Lan köpek, bir daha sen bir artistlik yap. Demek seni korumaya çalıştı o. Ama helal olsun, bak seni koruyor ha, görüyor musun? Cesaretli köpek, helal olsun. Pars Reis de Reyna'ya kızmış orada yani. Niye dalıyorsun ufacık köpeğe diye. O da Reyna'ya dalmış. Ben buradan koşa koşa aşağı gittiğim için Pars hemen topuk yukarı kulübeye. Çünkü iş onun başına patlayacak biliyor. O hemen gitmiş. Ben gittiğim anda zaten Reyna bunu şeyin köpeği, o köpek de bu Reyna'yı ısırdığı için böyle bir yerinden ısırdı demek ki. Reyna da bunu kaldırıp yere vuruyor. <laughs> Tamam, top gibi oynuyor. Biraz kulağından yara vermiş ama gene bir şey yok. Çok bir şey yok Allah'a şükür. Benim haberim yoktu orada Siyar ablanın orada olduğuna. Gelmiş tarlada çalışıyor. Haberim olsa Reyna'yı salmazdım zaten. İşte öyle böyle oluyor arkadaşlar yani. Hep civarda köpek olursa o köpek ufak diye Reyna ona bir şey yapmadı. Reyna ona gene bir şey yapmazdı. O ufak karamel yani Popi'nin oğlu sus! Sahibinin etrafına yanaşmasın diye Reyna'ya saldırdı yani. Ama yaralandı köpek. Çok da bir yarası yok. Sadece kulağında ufak bir şey varmış. Öyle diyor Siyar abla. Neyse ya. İnşallah sıkıntı olmaz. Bundan sonra daha dikkatli olacağız. Şimdi maskeli beşler 4'e indi arkadaşlar biliyorsunuz. Şimdi onları çıkaracağım. Orada şimdi kemik şey yapıyorlar. Bunlar da az değil. Bunlar da her gün birbirine bir her gün savaş var burada. Görseniz gülmekten ölürsünüz. Yani köpekler gerçekten damarlı köpek yani. Bunlara bile gider yapıyorlar. Yavrudan belli zaten. Şunu söyleyeyim mi arkadaşlar? Buranın, şu ortamın, şuraya kuş besleyeyim ejderha olur yani. Kuş burada kendini ejderha hisseder. Öyle bir ortam var burada. <laughs> Görüyorsunuz ortamı. Buranın en küçük köpeği Paris, o bile orada geldi. O köpeğe saldırıyor. O ufak karamele saldırıyor. Reyna'ya destek veriyor. Pars Reis Reyna'ya kızdı saldırmasın diye. Ama Pars buraya çıktı. Paris de benim peşime. Ben buradan atlaya atlaya gittim oraya. Paris de benimle beraber geldi. Ben onları ayırırken o Paris de o ufak köpeğin ayağına saldırmaya çalışıyor. O bile yani görüyorsunuz. En ufak köpek bile burada ne oluyor? Bunları düşünemiyorum. Bunlar zaten biraz atarlı köpeğe benziyor. Bakın atarlı bunlar. Şimdi çıkaracağım onları. Siz de göreceksiniz. Şimdi 3 tanesi dışarıda. Boz kız içeride.
Diğer sahiplendirdiğimiz köpeğin adı Karadayı. Onu da söyleyeyim size. O da onun da YouTube kanalı var. Oradan paylaşacak videolarını, nasıl geliştiğini görmek isterseniz oradan da izleyebilirsiniz köpekleri. O çocuk da iyi bakacağına eminim. Erol kardeşimiz. İnşallah onun da ömrü güzel olur yani. Şimdi çağıracağım onları. Boz kız içeride kemiriyor. Bu burada. Hepsi bir yerde. Bir şu kemirmiyor. Bu o yatıyor. Şimdi çağıracağım. Gel bakayım. Hadi gelin bakayım. Hadi gelin bakayım. Hadi bak. Hadi bakayım gel. Gelin bakayım. Evet. Allah kaldırsın. Şşt, Reyna. Şimdi oraya geliyorum Reyna. Hadi gel, hadi gel. Hadi gel. Hadi gelin bakayım. Ya, hadi gel, hadi gel. Hadi gel, hadi gel, gel, gel. Gelin bakayım. Bak Reyna, Bella seni de gebertirim bak. Gel, gel bakayım. Gel, gel. Abi çıktı mı hepsi dışarı? Gel, gel, gel. Hadi bakayım. Gelin, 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 gelin. Alın bakayım. Bak Reyna! Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun lan? Sen bebek olmadın mı? Gel bakayım. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? He? Bu bebek bak. Gel bak, gel, gel. Bak Allah. Ne oldu sana? Sen yemeğini, yemeğini, yemeğini gel. Gel buraya. Gel buraya gel, gel, gel. Evet arkadaşlar. Şu yavru nasıl besleyeceğim, nasıl yapacağım diyen arkadaşlar. Yani bakın burada görün ama bak. Yesene sığır. Gel buraya gel, gel, gel gel. Gel. Korkuyorum neydi o? Gel, gel, gel tamam. Sen oynama oğlum, yemeğini yemeğini gel. Dur bakayım sen. Allah sağ vermeyeyim ben. Allah sağ vermeyeyim. Al, alın bakayım. Gel. Gel. Bu korkuyor mu? Ne yapıyor ya? Niye buna vermiyorlar? Evet, bak. Öğle yemeğini hızlı bitirdiler arkadaşlar. Şimdi bakın yumurta. Hepsini hav yemedi, hav yemedi. Hav yemedi. Siz yediniz. Evet. Lan! Hangisiydi o yemeğin? Havuydu değil mi? Alın bakayım. Alın bakayım. Yemeğini al. Gel. Gel, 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 gel. Korkuyorlar herhalde ya. Bir daha buraya da bak. Şuradan gideceğim. Ah. Bu oynamak mı istiyor? Ne diyor? Havlar yutar derler baksana.
Bunları ben biraz daha yapayım ya. Normalde bu kadar yemiyorlar arkadaşlar. Bunlara şimdi 3 öğün veriyoruz ama bırakıyordular. Normalde kulübenin oradayken bırakıyordular. Geri kalanı kulübenin içine koyuyordum. Onu da biraz ha onu bir çok kaşındın. Gel buraya. Buraya gel. Sen. Buraya gel bakayım. Nedir lan senin bu? Ha? Ha? Çarparım seni ha. Çık, çık lan. Çık buradan, çık buradan. Bunlara bak, bak bunlara bak. İnsan almanları bunu. Gel. Gelin bakın. Gelin bakın. Gelin bakın. Bunlara biraz daha şey yapalım mı? Hava hiç yemedi. Yumurtayı arkadaşlar peynirle karıştırıyorum. Mamalarına katıyorum. Mama normalde yavru maması olması gerekir ama ben bunlara şimdi yetişkin mamasını da yumuşatıyorum, tamam mı? Kemik suyuyla onu yumuşak yumuşak olduğu için böyle yemekte zorlanmıyorlar arkadaşlar. Bakın nasıl yediler. Yani yavru nasıl beslenir falan soran arkadaşlar bu videolardan görebilirler. Yani ne veriyorum, nasıl yapıyorum. Yumurtayla peyniri karıştırıp mamalarıyla karıştırıyorum. Şimdi mesela akşam yemeğinde arkadaşlar yaş mama, konserveyi mamayla karıştıracağım. Konserveyi mamayla karıştıracağım. Bir de yumurta kıracağım. Ya bunlar... Dur lan oğlum, ısırmak yok. Sığır. Şey Allah seni. Gözüme attı şey. Şimdi bunlar alışıyor bana, tamam mı arkadaşlar? Yani bana alışıyor da biz şimdi burada çok duygusal davranmamamız gerekir. Burada şimdi bu işi yaptıysak eğer duygusal davranmamamız gerekir. Bu işi biz köpekleri sahiplenip yuvalarına kavuşturmak için yaptım. Yani ben şimdi tamam seviyorum bunları ama ya yapacak bir şey yok. Bu benim de yavrularım var. Daha önce yavru da verdim bir sürü. Bunlar da onlar gibi yani. Ben... Oğlum dalmayın bana. Sığır mısın? Lan! Bunlar beni yer mi? Ama tosun gibiler ha. Hamına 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 bir bak hamına. Dur! Hayır oğlum. Bak sığır mısın? Tamam.
Pablo'ya gitmiş. Bizim Pablo bulalım. Pablo. Hani Pablo? Pablo onlara bir şey demez. Hayır, Pablo'ya getireceğim onları, göreceksiniz. Pablo hiçbir şey demez. Burada bunlar için tehlikeli olan Bella. Pablo gel, gel bakayım. Gel küçük küçük. Pablo. Gel, gel. Gel bak, gel bak. Sus Escobar! Gel. Escobar'la Narkoz da bir şey yapmaz da onlar üstlerine basar masar kırar bir yerlerini. Gelin bakayım. Pablo, senin yeri alan şerefsizler bunlar işte bak. Gelin bak, gelin buraya. Gel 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 küçük küçük. Korkuyorlar Pablo'lar. Hani Pablo, hani bebek? Hani bebekler oğlum? Hani bebekler? He? Gel, gelin bakayım, gel, gel. Küçük küçük küçük. Hiçbir şey yapmaz onlar arkadaşlar bak. Gel. Oo, kemik yok. O hemen kemiğine gitti şerefsiz. Gel gel küçük küçük. Gel bak, gel gel bak. Bunlara biraz daha mama verelim de bunlar. Şey var mı ya? Kemik suyu kaldı mı hiç? Çorba, o çorbayı şey yapalım ya. Çorbayı şey yapalım. Mamaya koyalım. Öyle verelim bari. Sır. Bak bebeğe hava atayım. Onu işemesen olmaydı ya. O zaten hemen. Tamam. Bırakın bu şeyi. Hadi gel. Bunlar dolaşsın biraz sonra. Bak şimdi oraya toprak kurayım. Bak Bella! Geliyorum oraya Bella. Ne oluyor size? Gelin bakayım. Beni bırakın. Hala kendinizden oynayın. Bırakın hadi. Oğlum ya.
Amına kamera. Manyak mı ya? Bak sus, sus. Hadi Escobar'ın yanına gidelim. Gel. Gel Escobar'ın yanına gidelim. Escobar bir tokatlasın sizi. Bak, bak. Ella. Alma bir. Oraya bir geleceğim. Al beni de bak. Gel Escobar. Gelin bakalım. Oo. Marcos. Ha. Hop. Gel gel. Şş, terliği bırak. Hemen terliğe alışmayın. Gel buraya gel. Küçük küçük. Gel abi Escobar'ın yanına gel. Abi görmemişin yanına gel. Gel. <laughs> Gel gel gel. Küçük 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 küçük. Küçük küçük küçük. Bu Escobar oynayın. <laughs> Gittikten sonra kuyruğunu hemen dikiyor ya. Şşt, oraya mı girdin lan? Gelin buraya. Gel. Nereye gittin lan? Yukarı mı çıktı? Ha, iki tane sonra. Gel. Her tarafı keşif yapıyorum. Gel hadi gel. Oynasın oraya ya. Gel buraya. Şşt. Haydi. Gel. <laughs> Şşt, gel buraya. Gel gel gel. Küçük küçük. Küçük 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 küçük. Şimdi tavuk suyu çorbası var arkadaşlar. Tavuklu mavuklu. Şimdi onu da mamaya katacağım. Onu da bunlara vereceğim. Şşt ya oğlum. Bak bak o da aşağı, bak, bak, bak. Aşağıdaki köpeği gördü bak o bak. Bak aşağıdaki köpeği gördü bak. Bak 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 kulağını nasıl dikiyorlar gördün mü? Sus size demiyorum. Sığırlar. Hey ya telli aldı gidiyor. Hey!
Hadi gel. Hadi. Hadi. Şerefsiz şerefsiz. Hadi gel. Terlik almasın. Oğlum sıç. Terlikleri bırakmayın buraya. Paris benim terliğimi doğradı ya. Şşş, dur. Gel bak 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 orada kim var? Gel bak orada kim var? Bak bak bak. Bak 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 bak. Gel bak. Gel gel gel. İn aşağıya gel. Niye ne oluyor? Kim kim yiyor? Bisko. Of Bisko ya. Kutup ayısı. Dur! Oğlum biraz seviyorum seni, şımarıyorsun be. Sığır. Eskobar. Tavuklar var. Tavuklar olmasa Escobar salarım da. Hadi yürü. Bak nereye gidiyor. Bak nereye gidiyor bak. Nereye gidiyorsunuz lan? Ha? Geri zekalı. Yürü. Yürü. Gel abi, tavuklar kovalayın. Gel. Gel gel gel. Bunları almışsın gel. Gel. Yakala yakala yakala. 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 Git oğlum git. Hadi bak. Hadi yakalayın bak. Hadi yakalayın. Hadi bak. Yakalayın. Yakalayın. Git onları yakalayın. Tavukları yakalayın. Hadi. Aa bir tane daha. He. Bunlar oraya yola bırakmışlar. Oradan aldılar da sahiplendiriyorum onları. O dere yolu var ya, oraya bırakmışlar. Araba, bir tanesini araba ezdi. Bir tanesini verdim de şimdi 4 tane daha kaldı. Yok dişi.
Güzel köpekler ama ya. Bunlar büyük köpek olur ama şey değil, ufak değiller bunlar. He. Tavuk gel. Gel. Yakalayın o tavukları bakayım. Hadi. Şşş, dur. Sus. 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 Hayvan oğlu hayvan. Evet arkadaşlar. Şimdi onlar biraz şey yapsın, oynasınlar, tavukları kovalasınlar, spor yapsınlar. Tavukları geç kovalamıyorlar tavukları. Bunlar da kesin çoban köpeği kanı var yani. Tavuklara çok şey yapmadılar. Bizim mesela yavrular hepsi yani abi dogolar hep yavruyken sürekli tavuk kovaladılar. Bunlar tavuk kovalamıyor demek ki. Gel bakayım. Bak hepsi şuralarda oynuyorlar bak. Tavukların şeyine gitmiyorlar yani. <laughs> Amına koyayım, nasıl koşuyoruz? Neyse onlar da çıkarsın buranın tadını. Baba köpeği gördü baba. Yana köpeği şey. Kuyruklarını kırma şeklinden belli yani. Çoban köpeği, kangal. Bir damar var onlarda. Bir yerden bir damar girmiş onlara yani. Ama bana birkaç kişi resim attı arkadaşlar. O resimlerdeki köpekler gibi olacaklarına eminim. Köpeklerin duruşu yani böyle diklenmeleri güzel. Güzel dikleniyorlar. Şu zaten şu öbürünü görüyorsun nasıl hareketli. En sevecen o zaten. İşlerinde böyle en hareketli. Bunları ormana getiririm belki ya. Ormanda bir spor yapsınlar ama bir yemek yesinler biraz daha. O yemekle doymadılar sanırım. Şimdi bunlar herhalde yemek iştahları mı açıldı? Ne oldu? İlk başlarda o kadar fazla yemiyordular. Ama mamaya tabii yabancıydılar arkadaşlar. Benim verdiğim yemeklere yabancıydılar. Köpekler orada ne yiyor belli değil yani. Değişik değişik şeyler yemişler. Herkes ekmek falan veriyor ama ekmekli de olmaz yani. Yavru köpek ekmekle. Ama hiç yoktan iyidir tabii ki.
O karamel de sürekli oradan burayı kesiyor yani, tamam mı? Daha bilmiyor, onun da anası buradaydı. Sen buranın torunusun lan. Ama bak nasıl Reyna sahibini koklamaya gidince hemen Reyna'ya saldırmış arkadaşlar. Yani görüyorsunuz. Bizim buranın torunu bile karşısında dev gibi köpek olsa da saldırıyor yani. <laughs> Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Köpekler herhalde operasyona gitti. Bunlar gezsinler. Ben de onlara biraz daha yemek hazırlayayım şimdi. Bir daha evden şeyi çıkaracağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.